Merhaba. Bugünkü videomuzda soğuk çatlak fenomeninden bahsedeceğiz. Soğuk çatlama çeşitli çatlak görünümleri için genel kapsamlı bir terimdir. Bu türdeki çatlama soğutulmuş halde veya soğutma sırasında çatlakların oluşumuna eriyik fazlar katkı sağlamadan meydana gelir. Bu çatlak oluşumlarının değerlendirilmesinde bizi ilgilendiren sıcaklık oluşumu değil, düşük erime sıcaklığına sahip eriyik fazların mevcut olmayışıdır. Soğuk çatlaklar ferritik ve martensitik çeliklerde görülebilir. Kaynakta düşük şekillendirilebilirlik, kalıntı gerilmeler, çözünen hidrojen miktarı sebebiyle oluşabilir. Soğuk çatlakları genelde ısıdan etkilenen bölgede kaynak dikişine paralel olarak görürüz. Ancak yüksek mukavemetli çeliklerde, örneğin S altı yüz doksan Q gibi kaynak metalinde soğuk çatlak oluşma riski ısıdan etkilenen bölgede oluşma riskine göre daha fazladır. Peki neden? Ana malzemenin yüksek mukavemeti kaynak sırasında yüksek kalıntı gerilmelere neden olabilir. Ve ana malzemenin yüksek çekme mukavemeti, tokluğuna uygun dolgu malzemeleri daha yüksek alaşımlıdır ve daha yüksek karbon eşdeğerine sahiptir. E bu nedenle kaynak metali ana malzemeye göre daha düşük sıcaklıkta östenitten ferrite dönüşür. Peki bunu nasıl önleyeceğiz? Kaynak metalinin kompozisyonuna göre doğru ısıtma sıcaklığı belirleyebiliriz ve doğru hat enerjisiyle kaynak yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.